Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Kasım ayı favorilerimi paylaşıyor olacağım. Eğer bir horlama <laughs> sesi duyarsanız Daisy'den geliyor şu anda. Bayağıdır videolarda yanımda değildi. Şimdi de burada ama Daisy'cim çok horluyorsun <laughs> lütfen. Şimdi aralığa bir ay kaldı. Bir ay sonra <laughs> 2016. Gerçekten birazcık garip oluyor öyle söyleyince ama yapacak bir şey yok. Bildiğiniz gibi ben geçen sene Aralık ayı, pardon 2014'ten öğrendiklerim, 2015'ten beklentilerim diye bir video yapmıştım. Bu sene de aynısını yapmayı düşünüyorum. Geçen sene bana mesaj yolundan katılmıştınız. Bu sene de video olarak katılın istiyorum. Yani o videomda eğer olmak istiyorsanız buradaki mail adresine 10 saniyelik bir video yollamanız yeterli olacak. O 10 saniyelik videoda da 2016'dan neler beklediğinizi yazarsanız süper olur. Dediğim gibi birçoğunuzu koymak istiyorum içine. O yüzden 10 saniyeden daha uzun olursa video çok uzayacak ve yani olmayacak. O yüzden lütfen 10 saniye içinde eğer 2016'dan beklentilerinizi söyleyebilirseniz süper olur. Şimdi çok uzatmadan isterseniz favoriler videosuna geçelim. İlk öncelikle elime ne geldi? İlk öncelikle elime bir parfüm geldi. Bu Nejma Collection isimli bir markanın parfümü. Gördüğünüz gibi aslında diğer parfümlerden birazcık daha hani o kadar basit değil yani. Birazcık daha böyle altın renkli, siyahlı, işte benim çok hoşuma gitti yani bu şişesi. Ben bu parfümü mağazada yürürken bir adam eşantiyon vermişti. Orada koklamıştım ama eşantiyon dediğimde hani kağıdın üstüne sprey sıkıyorlar ya. Onu vermişti ve üstünde markanın, tam marka yazıyordu ama şey yazmıyordu. Hangisi olduğu yazmıyordu. Bu markada da galiba 8-10 tane falan <laughs> parfüm var. O yüzden işte 2 hafta falan boyunca aradım ve sonunda gittim buldum. Çünkü ben her seferinde işte yeni bir parfüm diyordum. Aslında yeni değilmiş, bu eski parfümlerindenmiş. Neyse, bu 7 numaralı parfümleri gerçekten inanılmaz güzel kokuyor. Böyle hem tatlı ama hem böyle birazcık baharatlı. Güzel. Özellikle insanın derisinde böyle ısındıkça inanılmaz inanılmaz güzel bir koku veriyor. Bunun alt tonlarını falan filan hepsini aşağıya koyarım. Çünkü ben kokuyu anlatamadığım için olmuyor ama elinize geçerse kesinlikle koklamanızı tavsiye ederim. İkinci favorim şu anda dudaklarımda gördüğünüz renk. Ben aslında bu rengi birkaç gün önce aldım. Çok böyle Kasım ayı favorilerim değil. Ama yine de ne bileyim bundan sonraki ay hani favorilerimi koymayı unuturum diye korkuyorum. O yüzden bu ay bahsetmek istedim bu rujdan. Dediğim gibi şu anda dudağımda gördüğünüz renk bu MAC'in saten finishli rujlarından Twig isimli ruju ya da Twig bilmiyorum. İşte TWIG diye yazılıyor. İnanılmaz güzel bir renk. Ben aslında Velvet Teddy'yi alacaktım ama benim dudaklarımın etrafı birazcık kırmızı olduğu için Velvet Teddy bende çok güzel durmadı. Birazcık beyaz durdu.
Ama bu Twig yani gördüğünüz gibi çok ya hem belli olan bir renk ama hem belli olmayan bir renk. Yani çok koyu bir renk değil. O yüzden bence gündelik kullanımda inanılmaz güzel. Bu benim pembe gündelik rujum. MAC'in Mocha'sı da böyle kahverengimsi gündelik rujum. Ben bu ikisini gerçekten <laughs> ayırmıyorum ve iyi ki bu ruju almışım. Çok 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 memnunum. Sonuncu makyaj ürünü de bir allık. Bu Benefit'in Sugarbomb isimli allığı. Bunu yakından da göstereceğim ama burada gördüğünüz gibi 4 farklı rengi var. Turuncu var, koyu pembe var, açık pembe var, kahverengi var. Ben bunu sürerken genellikle genel hani dördünden birden geçirip yanaklarıma sürüyorum. 3 renk olduğu için de ne çok turuncu oluyor, ne çok pembe oluyor, ne çok böyle fazla oluyor. İçindeki kahverengi birazcık nötrlüyor. Gündelik olarak kullanabileceğiniz bir ruj, bir allık pardon ve gerçekten çok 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 güzel duruyor bence. Bilmiyorum, ben bir de Benefit allıklarının kokusunu çok seviyorum. Böyle kozmetik kokuyor ama böyle temiz bir kozmetik kokuyor. Çok, bilmiyorum, bence çok temiz kokuyor. O yüzden bu allığı da Sephora'ya giderseniz denemek için sorun. Çünkü gerçekten tavsiye ettiğim bir allık. Özellikle benim gibi açık bir teniniz varsa çok doğal duracak bir allık bu. Ondan sonra bir body butter'dan bahsetmek istiyorum. Ben Body Shop'un body butter'larını galiba 2-3 senedir kullanmıyordum. Bilmiyorum, fiyatı bana çok fazla gelmişti ve çok çabucak bitiyor gibime gelmişti. Ve ayrıca da ne bileyim hani normal krem de kullanırım diye şey yapmıştım. Ama bu aralar benim cildim, özellikle vücudum çok fazla kurumaya başladı. Şu anda ellerim bile kupkuru. O yüzden dedim, herkes bundan bahsediyordu. Bu bir de argan yağlı. Bu gerçekten hani body butter'ın da bir daha böyle <laughs> nemlendiren şeyi gerçekten mükemmel nemlendiriyor. Yani 24 saat boyunca nemlendiriyor diyor. Gerçekten 24 saat boyunca vücudunuzun yumuşacık olduğunu hissediyorsunuz. Ben kokusunu da çok seviyorum. Yani kokusu böyle hani çok parfümlü bir şey değil. Gayet doğal bir şey. Birazcık da belki ondan seviyorum. Argan yağının kokusunu biliyorsunuz. Tam zaten onun gibi kokuyor. Çünkü argan yağı zaten şeyi. 2 hafta önce almıştım. O kadar da düşündüğüm kadar da çabuk bitmedi. Yani şu anda yarısına gelmedim. Şu anda bir dörtte birine, işte üçte birine falan gelmişimdir herhalde. Ve ufak ufak böyle bütün vücudunuza, özellikle dirseklerinize çok iyi geliyor. Kuru bir cildiniz varsa kesinlikle bu body butter'ı tavsiye ederim. Ondan sonra kolumda gördüğünüz bu saatten bahsetmek istemiştim. Paketini de göstermek istedim. Bunun detayını bundan sonraki videomda bahsedeceğim. Çünkü hediye önerileri videosu yapacağım. Ama favorilerimde de bahsetmek istedim. Ben bu saati hem Instagram hem de Snapchat üzerinden paylaştım. Oradaki bütün hepsinin ismi Melisa Beleli Birleşik. Oradan eklemek istiyorsanız bulabilirsiniz beni. Çok güzel klasik bir saat gördüğünüz gibi. İşte beyaz ben çerçeveyle aldım. Gümüş çerçeveyle aldım. Çünkü bu aralar gümüş kendime daha çok yakıştırıyorum. Ve siyah bir bandı var. Bunun yanında ikinci bir kayışı geldi. Gerçekten hem böyle kullanabilirsiniz hem de böyle mavi bir kayıştı. Bir dakika. İçinde varsa göstereyim size.
Kayış. Heh, burada. Böyle gördüğünüz gibi ben mavi kırmızılı kayışını aldım. Bu gerçekten inanılmaz, böyle hem gündelik olarak kullanabileceğiniz bir saat hem şık yerlere giderken ben bunu her gün okula kullanıyorum mesela. Yazın da o maviye geçeceğim çünkü daha böyle hani yaz için daha böyle birazcık daha rahat. O yüzden çok çok severek kullandım bu saati ve Melisa Beleli buraya yazacağım. Kupon kodunu kullanırsanız eğer sitede alacağınız saatlerde %15 indirim veriyorlar size. O yüzden kesinlikle kesinlikle tavsiye ederim. Hem de çok kaliteli saatler. Gerçekten mükemmel saatler. Benim çok hoşuma gitti yani. Şarkı ve film favorilerine geçecek olursak çok bir şarkı favorim yok açıkçası. Yani geçen ay işte Adele'i dinledim. Ondan sonra başka ne dinledim? Bir tane şarkı var, onu çok dinledim. O şarkının ismi de Dead Heart by Star ya da Dead Heart şarkısı. <laughs> Aşağıya linkini koyacağım, birazcık garip. Star isimli bir gruptan. Gerçekten mükemmel. Onun dışında Spotify'ımı da aşağıya koyarım. Çünkü bir dolu işte orada Christmas, işte Noel şarkıları falan filan var. Onları da bayağı çok çok dinliyorum. Hepsini teker teker saymayacağım çünkü bir sürü var. Ama isterseniz Spotify üzerinden gidip bakabilirsiniz. Ve son olarak film değil de bir dizi favorim var. Ve beni Snapchat'ten takip ediyorsunuz zaten biliyorsunuzdur. Bir sezonu 4 günde bitirdim ve bir sezonun içinde böyle 22 tane bölüm, her bölümde 40 dakikadan falan, artık siz hesaplayın, ben hesaplamak <laughs> istemiyorum. Ne diyeyim? Çok güzel bir dizi. Yani genel olarak hikayesini anlatayım. Genç bir kız, işte İskoçya'nın kraliçesi Fransa'ya geliyor. İşte gelecek kralla evlenmek için ama gençler yani hani 20'li yaşlı, 20 yaşında falan herhalde. Benden bir iki yaş büyüktür. Aynı zamanda böyle hem aşık oluyor ama aynı zamanda işte bir kraliçe olması gerekiyor falan, böyle güzel entrikalı bir dizi. Benim çok hoşuma gitti. Ben arka arkaya arka arkaya izledim. O yüzden kesinlikle kesinlikle tavsiye ederim hepinize. Ve Kasım ayı favorilerim bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Ve yarışma diyorum. Videonuzu bu mail adresine yollamayı unutmayın. Bye bye.